Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim. Selamlar, sevgiler. Hepinize ayrı ayrı selamlar. Bizleri sorarsanız bizler iş başında gayrı bundan geldik yine işe devam. Arkadaşlar işlerimiz bitmez biliyorsunuz. Köy yerinde hiç kimseninki bitmez de koyunki de daha fazla oluyor değerli takipçilerim. Sizler ne yaptınız, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin, dert verip derman aratmasın. Hayırlı, huzurlu günleriniz olsun can dostlarım. Şöyle ben de evde biraz hayvanlarımızı ne gördüm işte arkadaşlar. Evimizden uzakta biraz samanımızı biraz ileriye döküyor biliyorsunuz, boşluk bir alana. Şöyle şurada okul var. Yani önceden belki görmüşlerdir izleyen önceki izleyicilerim. Buraya saman döktük. Buralara da hayvan tersimizi getirdik, döktük. Değerli takipçilerim. Şöyle de koyumuzun manzarası işte. Koyumuz tepelere bir çıkıp çekemedim bir diye abi. Tepeden çeksek çok güzel görünür koyumuz. Herkesin memleketi kendine güzeldir değerli takipçilerim. İşte bizimki de bize güzel. Şöyle karşımızda Hasan Dağı. Hasan Dağı'nda kar bitti arkadaşlar. Azıcık bir şey kaldı bak. Beyaz birazcık görünüyor tek. Şöyle. İşte ben de hayvan tersi doldurmaya geldim arkadaşlar. Karalı dirik. Karalı doldurmaya geldim. Biraz kurumuş, biraz iyi kurumamış da. Şöyle kurularından yine biraz doldurayım. Doldururken da işte sizlerle biraz çekim yapalım dedik. Ne çekeceğim arkadaşlar, işte kunda aynı yemek, bulaşık, iş, kuş, başka ne çekim yapacak. Değerli takipçilerim, bir yerlere gidip gezemiyor, göremiyor. Sizlere de göstersek iyileri güzel olur ama işte gidemiyor. Yaz günü iş güç oluyor. Kışın da zaten soğuk oluyor. Bizim koy bizi biliyor, biz koy biliyor arkadaşlar. Ne yapalım? Bizim yaşam şartlarımız da bu. İnşallah beğenirsiniz, inşallah izlersiniz. Can dostlarım, can arkadaşlarım, değerli takipçilerim.
Ayak yok bari. Ekmek yaparken. Kışında işte bazen havalar iyi oldu mu sobaya dolduruyor. Bu sene kömürler ne çok pahalı arkadaşlar. Böyle dolduruyor. Eldivenle de ben iş yapamam. Eldivensiz neyi doldururum ben? Arkadaşlarım. Ne yapalım? Kışın yanar daraldığımızda. Hayat pahalı. Havada burada bayağıcık tepenin başı ya, iyi rüzgar esiyor hele ki sıcakta. Şöyle yenilerinden seçeyim, doldurayım, başka ne oluyor? Azar azar dolacak, burada bitecek, kalkacak. Tek tek el arabasıyla çıkardık. Tekneye döktük. Ben doldurdum, eşim de çekti, doldurdu, buraya döktü. Ne örelim, hayatta yer yok. Dökecek yer olmuyor. Hayvanın olması bir sorun, olmaması bir sorun. Gerçi kalmadı o da. Bir ineğimizle iki tanemiz kaldı. Ne yapalım arkadaşlar? Yem bağlı. Saman bağlı. Daha bu sene iyice bağlıymış samanlar ne. Alırız alamazdık. Yine bir ineği acı zulüm 2 motor 3 motor alın. İdare ederiz. Yoruldum, çok sıcak. Bunu da dolduruyorum. Çok susadım, çok sıcak. İlesiyor ama susadım. Şurada doldurayım, doldurmayacağım, öbür tarafta arar dursun. 20 tiyeriz neyi doldurdum herhalde.
Altında kalanlar da bir diye kımıldadı. Onlar da bir diye kurusun. Sonra takipçilerim iki telize saman bastım evde ya bir topraklı bir ineğin ağzı değişsin. Geçen sene aldığım saman hep toprağımış. İneklerin kanına da çöküyor herhalde. Şu kadar da doldurdum gidiyorum. Pek susadım, ağzım yüzüm kurudu iyice. Görüşürüz. Öyle takipçilerim, ayağımı neyde yıkadım. Elimi yüzümü. Oo, kafam döndü iyice. Şöyle değerli takipçilerim, bu da Fuat'ın bahçesi.
Şöyle karpuzu, patatesi, domatesi, fasulyesi, domatesler neydi öyle de onunkiler. Öyle uğradık her zaman. Bazen çiçek dikerdik. Kaç senedir de çiçek de dikmiyorduk. O da bu sene domates, biber dikti. Domatesler de iyi maşallah. Döllü döllü. Şöyle kabağı. İsteyince her yerde yetişiyor. Öyle. Karpuzu, her şeysi var işte. Kavunu, karpuzu, çiçeği. O ilgileniyor. Ben hiç çıkamam zaten oralara. Öyle ekti. Dikti. Suladı. Su sistemi yaptı boruyla. Şöyle. Buralara da çiçek aldı koydu işte. Şu gülümüz solduydu. Geri iyi güzel açtı. Yeniden. Çiçeği de oraya indirdik. Çocuklar yolup yolup atıyor. Yazlık oluyor. Şu da nane herhalde. Naneymiş. Siyah ama. Öyle işte takipçilerim. Ayşe kahvaltıyı hazırlamış. Çağırıyor. Ben gelene kadar işte oradan hazırlamış. Şu da dudumuz. Dutların yaprağı da sarılıyormuş herhalde. Biz hiç sarmadık, denemedik. Bir deneyelim bakalım. İyi güzel yaprağı var. İri iri. Bağ yaprağından güzel. O da bizim sera çatının üstünde arkadaşlar. Bozmadık, oraya koyduk. Orada dursun diye. Bugün kına gidebilirsek kınaya gideceğiz. Şu evin orada doldu şey diyorum. Dolduruyorum. Şöyle yakınlaştırayım takipçilerim. Bu evin ta oradaki saman görünüyor biraz. Orada dolduruyorum. İşte doldurdum geldim biraz. Şimdi de eve geldim.